Yüzden fazla bilgisayara sahip uçan robot diyoruz Akıncı'ya. Bugüne kadar ülkemizin geliştirdiği ve dünyada çok az sayıda ülkede olan bir ana silah sistemi. Türk mühendisinin imkan verildiğinde, azmettiğinde, gayret gösterdiğinde neler yapabileceğinin bir örneği oluyor.
AKINCI Taarruzi İnsansız Hava Aracı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. AKINCI artık göreve hazır. Ancak test ve eğitim uçuşları devam ediyor. Biz de Akıncı'nın test uçuşlarından birine tanıklık etmek için Tekirdağ Çorlu'ya geldik. AKINCI birazdan havada olacak. Türk mühendis ve teknisyenlerin emeğiyle 4 yılda üretildi. 24 saatten fazla havada kalıyor. Yaklaşık 12.000 metre yüksekliğe çıkıyor. Mevcut insansız hava araçlarına göre daha büyük ve daha fazla mühimmat taşıyor. AKINCI taarruzi insansız hava aracı savaş uçaklarının yükünü azaltacak. Şimdi piste çıktık ve Akıncı'nın uçuş testine şahitlik yapacağız. Hangi aşamalar olacak şimdi?
Bugün Akıncı'nın biz geliştirme faaliyetlerini sürekli yürüttüğümüzden test faaliyetleri de bir yandan devam ediyor. Akıncı'nın görev yaptığı dönem boyunca da sürekli geliştirmeler olacak. Şu anda uçağın kontrolleri yapıldı. Henüz motoru çalıştırılmadı. Birazdan motoru çalıştırılıp otomatik kalkışını yapacak.
Otomatik pilot olması neden önemli?
Tabii bu uçaklar havada uçuşun herhangi bir fazında haberleşme kesintisine uğrayabilir. Şayet el kumandasıyla yerden yönetmeye kalkılacak olsa ufacık bir hata bile uçağın kaza kırımı gerçekleştirmesine sebep olabilir. 100'den fazla bilgisayara sahip uçan robot diyoruz Akıncı'ya.
Aslında siz bir robot uçuruyorsunuz.
Aynen öyle, robotu yönetiyorsunuz.
Şimdi daha yüksek bir noktaya çıktık ki hava aracının hareketini daha iyi görelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 3 tane AKINCI verdiniz. Önümüzdeki aylarda bunun devamı da gelecek herhalde. Üretim kapasiteniz nedir?
Ayda şu anda 1-2 hava aracı üretebiliyoruz.
Şimdi havalanmak üzere.
Evet, şu anda hızlanıyor pistte, havalandı, teker kesti.
Ne kadar havada kalabiliyor?
AKINCI 25 saat havada kalabiliyor.
Çok ciddi bir süre bu.
Tabii insansız hava araçları uzun süre havada kalacak şekilde tasarlanıyor. Şimdi tırmanacak.
Rüzgar altına dönecek.
Ne kadar yukarıya kadar çıkabiliyor?
AKINCI daha önceki denemelerimizde 38.000 fite çıktı. Milli havacılığımızın irtifa rekoru 40.000 fit ve üstüne AKINCI çıkabiliyor.
Şimdi biz uçaktan herhalde en fazla 2 kilometre mesafedeyiz.
2,5-3 kilometre civarı olması.
Ama ben bir ses duymuyorum.
Evet, yani o bizi rahatlıkla görebileceğimiz mesafede kamerasıyla biz onu duymuyoruz gördüğünüz gibi.
Halbuki yanımızdayken ne kadar büyük bir motor sesi vardı ama asıl önemlisi de belki bu sessizliği.
Tabii evet. Tabii insansız hava araçlarının önemli özelliklerinden bir tanesi keşif yaparken seslerinin duyulmaması, gökyüzünde gözükmemeleri.
AKINCI'nın insansız hava araçlarından birçok farkı var. Onlardan biri de hızı. Bayraktar TB2 saatte 200 km hızla giderken AKINCI ondan 2-3 kat daha hızlı. İnsansız hava araçları yer kontrol istasyonundan yönetiliyor. Pilotlar, faydalı yük operatörleri ve diğer sistemlerin teknisyenleri burada çalışıyor. AKINCI havalandı ve AKINCI'nın kontrolü şimdi Selçuk Bayraktar'da. Biz de yer kontrol istasyonundayız. Şimdi neredeyiz?
Çorlu semalarındayız.
Nereye kadar gidebilir?
Uydu haberleşme sistemiyle haberleştiğinden menzili binlerce kilometre. Bir uçuşunda 7500 kilometre menzille kat etmişti.
Yani Türkiye'yi baştan başa defalarca kat edebilir.
Evet. Hiç bilmeyen biri dahi çok yanlış şeyler yaptırmaya kalksa bile buna sistem müsaade etmiyor. Buyurun, tabii ki deneyebilirsiniz.
Bir deneyeyim mi?
Buyurun.
Tamam, aldım ben.
Dönün, buyurun.
Tamam. Bu akıllı bir bilgisayar.
Evet.
Akıllı bir insansız hava aracı.
Mesela hızlıca sallayın şimdi şu anda.
Sallayayım.
Hızlıca sallayın.
Sallıyorum.
Çok daha hızlı. Bakın o hareketlerin hiçbirini kabul etmiyor. Uçağın limitlerini zorlayacak hiçbir harekete izin vermiyor.
Çünkü mantıksız bir hareket olduğunu algıladı. O yüzden
Şu an seyir ve keşif uçuşu yaptığından o hareketin bir anlamı yok. O sert.
ben yine de işin ehline teslim edeyim. Buyurun.
Tabii bakın tekrar gösterebilirim. Benim yapacağım en yanlış tüm bu hareketlerin hepsini geçersiz kılıyor. AKINCI'daki mühimmatlar da akıllı mühimmatlar. Onlar da insansız hava aracı gibi akıllı ve hepsi yerli tasarım, akıllı, güdümlü mühimmatlar. Silah sistemlerinin yönetildiği ayrı ekranlar var. Hedef bilgilerini girdikten sonra son aşamada emniyet anahtarı açılıyor ve mühimmat ateşleme komutu veriliyor. Emniyet kilidi var. Bu emniyet anahtarı, bu ikinci anahtar.
AKINCI 1000'den fazla test uçuşu yaptı. Yapmaya da devam edecek. Çünkü bu sürekli kendini geliştiren bir süreç. Taarruzi insansız hava aracı indikten sonra otomatik olarak pist sonuna kadar geliyor. Motorları durduktan sonra ekip tarafından hangara çekiliyor.
Selçuk Bayraktar'la röportajımıza devam ediyoruz. Şimdi uçağın başındayız. Gerçi uçak dedim ama doğru bir tabir mi kullandım?
Tabii biz hava aracı da diyoruz, uçak da diyoruz, Akıncı da diyoruz. Bizim için uçaktan çok daha fazlası Akıncı.
Kaç yıllık bir serüven Akıncı?
Akıncı 4 yıllık bir serüven ve elbette diğer geliştirdiğimiz insansız hava araçlarından elde ettiğimiz birikimle geliştirdiğimiz bir sistem. Akıncı'nın tasarımı da çok özel. Uçan, bir kuştan çok uçan bir balığa benziyor. Özdemir Bayraktar'a ait ve dünyadaki en güzel uçak. Genelde yapılan uçaklara baktığınızda bir silindir, iki tane düz kanat ve motor olarak yapılıyor. Akıncı böyle kendine has, özgü, aslında biraz daha tasarımı zorlaştırıyor ve imalatı da zorlaştırıyor.
Ne diyordunuz buna? Uçan balık.
Uçan balık, balık diyoruz. Babam Laz uçak yaparsa kuşa değil de balığa benzer. <laughs> Öyle diyor. Kanatlarındaki servo motorlara kadar tümüyle bizim tasarımımız ve hepsi, evet.
İlk uçtuğu gün ne düşündünüz?
<laughs> İlk uçtuğu gün, tabii güzel soru. İlk uçtuğu gün çok stresli bir gün. Yıllarca çalışmışsınız. Herkesin gözü üzerinizde. Bütün ekip büyük bir stres altında. İlk uçuştan sonra tabii muazzam bir şükür duygusu vardı.
Tekerlekler yere geldiğinde büyük bir rahatlama oldu mu?
Sadece o ilk anda değil, uçağın hangara kadar otomatik bir şekilde gelene kadar tam rahatlama olmadı.
Akıncı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ne katacak?
Akıncı bugüne kadar ülkemizin geliştirdiği ve dünyada çok az sayıda ülkede olan bir ana silah sistemi. Çok stratejik görevleri, kritik görevleri, Bayraktar TB2'nin diğer İHA'ların yapamadığı kritik görevleri, hava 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 yer görevlerini tümüyle insansız bir şekilde icra edebilecek. Savaş uçaklarının yaptığı birçok görevi ve yapamadığı farklı görevleri yapıp onlardan ciddi anlamda yük alacak. Hava savunma silahlarıyla donatılmış bir sahaya özel tedbirler almadan savaş uçağını sokmanız mümkün değil. Akıncı gibi insansız hava araçları önden giderek o tehditleri bertaraf etmeye veya tespit etmede kullanılabiliyor.
Akıncı'nın diğer insansız hava araçlarından farklarından biri silah sistemleri. Bu akıllı bombaları savaş uçakları da taşıyabiliyor. Bu bombaların hepsi Türk yapımı akıllı mühimmatlar. İşte onlardan biri TÜBİTAK SAGE yapımı 250 kilometre menzilli son füzesi. Bir diğeri ise nüfuz edici bomba. Bu bomba özellikle betonla kuvvetlendirilmiş sığınaklara karşı kullanılıyor. Akıncı'ya ileride havadan havaya füzeler de monte edilecek.
Bunların hepsi akıllı mühimmatlar. Yani serbest düşüşle atılan bir mühimmat yok. Artık ülkemiz, yani bundan 10 yıl önceye dönecek olsak bunların hiçbiri yoktu. Ve bu açılan yolda bir anlamda Türkiye tümüyle bağımsızlaştı diyebilirim.
İnsansız hava araçlarının bugüne kadarki en etkili silahı MAMLE akıllı bombalarıydı. Şimdi Roketsan yeni bir akıllı bomba geliştirdi. İsmi MAMTE. MAMTE eskilerine göre 10 kat daha etkili ve menzili de 2 kat daha fazla. İdlib Harekatı ve Karabağ Savaşı'nda silahlı insansız hava araçları etkin bir rol oynadı. Hatta savunma uzmanlarına göre muharebe anlayışını değiştirdi.
Dünyada ilk defa filolar halinde SİHA'lar uçup yerdeki hem top bataryalarını, tankları, zırhlı araçları ve hava savunma silahlarını imha ettiler. Bu dünya tarihinde ilk defa oldu. Dünyada muharebe doktrininin değiştiği bir nokta olarak görüldü. Karabağ Harekatı da aynı şekilde ve bütün dünya bunu bir kırılım noktası olarak gördü.
Sırada ne var?
Sırada Bayraktar TB3 ve insansız savaş uçağı projemiz var. Bayraktar TB3 de muharebe sahasında devrim yapacağını düşündüğümüz işte kısa pistli uçak gemilerine inip kalkabilen dünyanın ilk SİHA'sı olacak. Bir yandan da devam ettiğimiz insansız savaş uçağı projemiz, Muharip İnsansız Uçak Sistemi MİUS adlı proje. O da yine kısa pistli gemilere inip kalkacak şekilde tasarlanan bir insansız savaş uçağı. Bu da yine dünyada ilk örneklerinden biri olacak. Dünya tümüyle insansız savaş uçaklarına gidiyor. Bundan 20 yıl sonra üretilen bütün savaş uçakları insansız olacak.
Bir zihniyet değişimi de oldu mu acaba?
Ben bu mücadelenin tüm bürokrasideki, bunun yanında güvenlik güçlerimizdeki, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki paydaşlarımızla birlikte, hep birlikte bu verilen mücadeleyle çok büyük bir kapı açıldığını düşünüyorum. Özellikle olmazların yıkıldığını, bazı tabuların devrildiğini, bu işler sadece dışarıdan gelen uçaklarla olur, dışarıdan gelen yazılımlarla olur anlayışının tümüyle yerle yeksan olduğunu düşünüyorum. Biz sadece bu yakaladığımız dalgayı kaybetmememiz gerekiyor. Bunun devamını getirmemiz gerekiyor. Bunu diğer tüm sivil alanlara yaymamız gerekiyor ki dünyada da böyle olmuş. Savunma sanayi lokomotif olmuş. Bütün büyük icatların arkasında, kullandığımız en büyük teknolojinin arkasında hepsinde savunma sanayi olduğunu görüyoruz.
Akıncı ile birlikte Türkiye, insansız hava aracı teknolojisinde dünyanın en ileri ilk üç ülkesinden biri oldu. Ondan elde edilen birikim, insansız savaş uçağının geliştirilmesine kullanılacak.